Ne? Anlamadım dur. Şu an mallık nirvana boyutuna gidiyor dur. Anlamadım. Siz anladınız mı? Ben anlamadım. Şimdi 41 mermim var. Cenin zepe sayesinde kaç kişi var? 3, 6, 9, 12, biri geldi biri. Kanks!
İslam, İslam gel İslam.
Motor alabilir mi?
İslam gel gel. Ya.
Hasan, yayına baksana be.
Ama ezince ez oluyor amına koyayım ya.
Yayına baksana be. Yayına baksana. Ana yayına bak yayına. Yayına bak yayına. Yeah! Ha bunu çık.
Abi yayınlar nargileyeceğim bir orospu çocuk arıyorum, sen gördün mü lütfen yardım et, bulursan sikeceğim anasını.
Ya ben bağırma oğlum, ben gidiyorum ha buradan.
İyi yayınlar İslam abi.
Efendim Oğuz abi. Oğuz abi sen de beni ikinci ayına mı girdin, ben görmedim onu.
İslam abi.
Bağırma oğlum, bağırma.
İslam abi.
Atlayın atlayın. Atlayın motora. Oğlum motoru bırak. Amına kodumun manyağı.
İslam abi.
Amına kodumun psikopatlar.
Söyle söyle söyle.
Durma oğlum. Ben gidiyorum burada. E ben amına koyayım.
Biliyorsun.
Kıçın kıçın kıçın. Ne önemi? E benim amına kocaman ağacı nasıl görmesin İslam? Kocaman bir ağaç o. Böyle seyirci kusura bakmayın. Hello. Wow. Yes. Oğlum bilgisayar kafa yedi ya. Böyle bir aptal bilgisayar olamaz. 9900K var amına kodum bilgisayarına bile. Bugün format atıyorum bilgisayara, bugün %100 format atıyorum. Atmayan amına kosuna. Oğlum bilgisayarda virüs var ya. %100 virüs var bilgisayarda. Format yayını is coming.
İslam abi, İslam abi soru soracağım.
Bu arabalar niye arabalar gibi yan yan gidiyor?
İslam abi, İslam abi soru sorabilir miyim?
Darala.
İslam abi soru sorabilir miyim? İslam abi.
İsmail, İsmail,
Evet, İslam abi soru sorabilir miyim?
Soru sorabilirsin tabii.
İsmail, İsmail.
İslam abi. Şimdi renkli sabunlarla yıkanıyorsun ya, neden onların köpükleri beyaz?
Dur, burada gorile benzer bir şey var. Ne bir daha söyle.
İsmail.
Renkli sabunların köpükleri neden beyaz? Renkli sabunların köpükleri neden beyaz?
İsmail.
Renkli sabunlar neden köpüklere beyaz? Neden beyaz? Çok güzel bir soru. Renkli sabunların şeyleri neden beyaz? Neden beyaz? Bu bilemedi soruyu. Yoksa biri de sol tarafında.
Sa abi yayınlar.
Güzel soru. Dur düşün zamanda. Mantıklı. Bak, renkli sabunların neden rengi beyaz? Söyle. Bu soruyu cevaplayan adam sol tarafında. Sorun yok kanks. Çünkü içi sabun dışı o meşazını göremedim. Adama burada. Aslında buradan kaçabilirim ha. Hiç yormaya bile gerek yok kendim. Kapışayım onunla. Biri de sol taraftan geldi buraya. Şu an burada iki adam var. Abi sağ üstten buraya gelen yok. Dürbünü silahım yok ki. Yanak kürek silahlarım var. Alt taraftan buraya gelen yok. Motobisiklet alıp gidebilirim ha. Çubuk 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 çubuk. Kıçın kıçın. Kıçın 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 kıçın. Siyahdan. Vay! O adamın o canı var ha.
Abi oha acar mısın?
Siyahdan. Şansa mı bak? Bu tamamen profesyonel kardeşim. Adam arıyorum da deminden beri oyunda. Benim adam bulmam lazım adam. Mekit'im var, enerji içeceğim de var. Ama enerji içeceğim şu an bitti.
Abi sana bir tekerleme soracağım, tek seferde hızlı söylersen 30 TL atacağım.
Anlaştık. Akıt gelsin. Amına koyayım, mazot bitti. Bu arabayı almam lazım. Adamın mavi araba. Ben hatta adamdan Mekkitiyle artı enerjisini alırsam daha iyi olur. Abi sağdan soldan buraya gelen yok. Çubuk çubuk. Ama güzel vurdum o iki adama. Bu adama bu arada şeydi. Normal oyuncuydu. Botla modla bir alakası yok. Sende kiriko var mı? Arabada kiriko var. Kiriko ne olur biliyorum oğlum. Kiriko arabanın lastiğini kaldıran şey değil mi?
Kiriko arabanın lastiğini kaldıran şey. Ya adam bot değil, adam bot değil. Kriko lastiği kaldıran şey. Arabaya kaldıran şey kriko işte. Lastik patladığı zaman kriko lazım oğlum kaldırmak için. Sağ kuşa. Sağ kuşa. Tam aradım notları buldum şu an. Abi taraftan buraya üzerine yok. Abi adamın çantasını alacağım.
Eller bazlamalandı da biz bazlamalanamadık.
Yarrağı yedik amına. Dur bakayım bekle baksana bana şimdi. Biri sol taraftan geliyor buraya. Bakalım kendi göstermem üzere. Enerji içeceği çıkmadı abi babacığım. Bunun FPS sorunu var galiba. Takına takına ciddi.
İslam vur bana, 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 İslam vur.
Seni isteyecek ki bebeğim.
На танцполе начинается какой-то замес.
Sağda kimse yok. Bende medkit var, o yüzden atlayacağım aşağı. Adamın biri sağda.
Каждая девчонка любит только Евроденс.
Adamın biri sağda. Ama adamı göremedim. Şagan. Sağ güzel. Uuu. Inimailable. Daha bir şey ihtiyacım var mı? Ha bunda da. Alacağım alacağım. Adamın motorunu alacağımdır. La bir relax ya. Ezime imkanım sıfır oğlum. Sağ manevra yaptım, adam da sol taraftan ciddi adam beni ezemedi. 6x kullanmam yok. Şu an 6x kullanmam. 3x sprey yapsam. Aslında çocuğun motorunu alabilirim. Dur çocuğun motorunu alacağım. Lazeri ben attım mı oraya? He, lazeri atmışım. Adamın lazerini alacağım. 3x diyorsun çantadan let's go. Ya 6x kullanmıyorum 6x. Hello.
Твое сердце бьется быстро, будто бы автомат. Я не есть, но я хочу кричать, так как под звуки техно и рейва зовешь меня в темноте. И тебя даже заводит, что я по-спорту одет.
Adamın biri sağımda.
Опять скрываются глаза под ярко-красными очками.
Ay ananı sikeyim ya. Arkadan vurdu kahpe.
Но мы с тобой
Kahpe beni arkadan vurdu.
знаем, для чего очки ночами, почему на нас так смотрят, я никак не пойму. И как
O adam sağdaki adam vurmadı. Soldaki kahpe vurdu. Arka taraftan vurdu. İşte bunlar oyunculuğu var, anladın mı? Bunlar yüz yüze kapışamayan insanlar.
узнать, что ты давно со